Şimdi sayın seyirciler, canlı canlı ölüm izleyeceksiniz. Dikkat. Evet, ölümün yaşandığı bir canlı yayın getireceğiz şimdi ekranlarınıza.
Arazi tartışması cinayetle bitti. Dehşet anı kameralara işte böyle yansıdı. Tartışma karşılıklı restleşmeye dönüştü. Gidip tüfeğini aldı, silah çekti. Kılını bile kıpırdatmadan tetiğe dokundu.
Ben Furkan. Yaşım 26. Arsada benim hakkım olduğunu düşünüyorum. O arsa benim olacak. O arsa benim olacak.
Adım Muhammed, yaşım 17. Bu arsada hakkım olduğunu düşünüyorum. Abimden küçük olsam da biraz da payım olduğunu düşünüyorum.
Bu arazi nedeniyle anlaşmazlık çıktı.
Kardeşlerin arasına kan girdi. Ah kalbim. Ne yaptın Muhammed? Ne yaptın bana? Neden abini vurdun?
Ben ne yaptım? Ben de yaptım. Abimi vurdum. Arsa benim. Arsa benim. Yes.